Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün başlıktan da belli olduğu üzere önümde bir sürü likit liner var ve hepsini tek tek inceleyeceğiz. Sevindirici haber, birçoğu uygun fiyatlı, hatta bir iki tane sadece pahalı eyeliner var. Gerisi hepsi uygun fiyatlı. Yani birbirleriyle ben bunları bayağı yarıştıracağım. Koluma hepsini tek tek deneyeceğim. Ayrıca bazılarının üzerinde waterproof yazıyor, suya dayanıklı yazıyor. Onu da ölçeceğim. Bildiğiniz su döküp ovalıyor olacağım. Bayağı bir işimiz var. En sevdiğimi söyleyeceğim, en az sevdiğimi söyleyeceğim. Zaten siz de video esnasında göreceksiniz. Hazırsanız eğer bütün likit linerlarımı incelemek için videoya geçelim. Şimdi öncelikle benim aslında en sevdiğim renkli likit eyelinerlarla size tanıştırmak istiyorum. L'Oreal'in bu Matte Signature serisi. Bunlar gerçekten yani gözüm kapalı tavsiye edebileceğim ve çok severek kullandığım eyelinerlar. Evet, renkleri bayağı fazla, yani burada bende sadece beş tane var ama birçok rengi var sitelerinde. Benim bunlardan favorim açıkçası bu mavi olan, yani renk açısından harika ve hiçbir şekilde böyle çatlamıyor. Günün sonunda çok sevdiğim bir eyeliner. Buradaki siyah eyeliner de aynı şekilde. Bunun ismi de Black Signature. Mavininki de Blue Signature. <laughs> Yani <laughs> çok bir sürpriz yok orada. Ee, diğer bir renk ise Grey Signature. Ee, bu da böyle gri renk. Tek başına sürsen çıksan bile çok güzel oluyor. Bilmiyorum, griyi ben çok yakıştırıyorum özellikle renkli gözlere. Diğeri ise yine çok sevdiğim, bu sefer de Burgundy Signature. Bunun rengi de süper. Yani bildiğiniz, bakar mısınız? Aynı renk. Eşofman. <laughs> Çok güzel. Ben çok seviyorum bunu da. Aynı şekilde ya kutusunda çok az varmış gibi duruyor ama inanın yani bunu altı kere falan sürdüm ve hala sürebiliyorum. Çünkü bazı eyelinerlar gerçekten ömrü çok kısa. Yani bir iki sürüyorsun, üçüncüsünde renk resmen istediğin gibi değil. Solmuş ya da gelmiyor ya da böyle tuhaf, alacalı bulacalı geliyor. Yani anlayabiliyorum. Çok deneyimimiz var ki artık şu saatten sonra. O yüzden neyin ne olduğunu biliyoruz yani. Şimdi son olarak ise elimde bu seriden son olarak Brown Signature var. Bu da kahverengi. Ben kesinlikle onaylandı. <laughs> Bunları çok severek kullanıyorum ve gayet güzeller. Öyle söyleyeyim.
Şimdi diğer bir renkli seri. İlk renklerden gideceğim. Sonra full siyaha dönüyoruz. <laughs> Bunlar koleksiyondaki son renkli takım yani. Bunlar da e, N Y X'in Vivid Brights. Bunlar iki sene önce çok meşhurdu. Ben bunları geçen sene aldım ve maalesef bazıları kurumuş bile. Ama yine de göstereceğim gösterebildiğim kadar. İçlerinden bir tanesini seçecek olsam herhalde şu kırmızıyı seçerdim. Çünkü bir hala hala iyi modda. İki de galiba aralarında en iyi performans gösteren renk bu olsa gerek. Yani ben bunu düşününce <laughs> sadece bunu kullandığımı hatırlıyorum. Diğerlerine dokunmamış bile olabilirim. O kadar az kullandım ve bildiğiniz çöp olmuş. Yani çok favorim olduğunu maalesef söyleyemeyeceğim.
Evet, ama yine renklerden bahsetmek gerekirse bu turuncu var, Vivid Delight. Ee, yani ucu böyle direkt kendi kendine oldu. Daha sonra gri var, böyle parlak bir gri. Ee, bu da on numara Gunmetal. Bunu da yani kurumuş zaten ama yine de göstermek istedim. Bir de sarı olan var, Vivid Halo, hiç kullanmama rağmen kurumuşlar.
Farmasi'nin bir tane böyle kalem eyeliner'ı var. Bir kere falan kullandım hatırlıyorum. Sonra direkt kurumuş. Ee, yani benim, ya ben Farmasi ile ilgili şöyle, biri bana ürün gönderiyordu bir kız. Ondan sonra e, yani hiç tanımadığınız birine <laughs> üç dakikalık bir ses mesajı, sesli mesaj atabilir misiniz? Yani mantık olarak atmazsınız. Ve kız bana devamlı sesli mesaj atıyordu. Ben hani heyecanına verip falan e, dinledim birkaçını ama baktım bu sesli mesajlar asla bitmeyecek. Telefonun bozulduğunu falan söyledi hani kibar bir şekilde. Ve daha sonra e, hep böyle bu şekilde bana taciz, işte malzemeleri ne zaman kullanacaksın, işte e, kullanmadın. En son bana şey dedi, işte helal etmiyorum sana. Yani dedim gel al, ben uğraşmayacağım korona zamanı, gel al. E, zaten adresimi biliyordu, malzemeleri yolladığı için adresimi de söylemiş oldum. E, ben buradayım yani, hiçbirine dokunmadım bile, hepsini geri vereyim dedim. Ondan sonra o da uğraşmak istemedi herhalde ama bana böyle uzun uzun kötü kötü e, dileklerle mesajlar. E, yani ben şimdi bu bir insan yüzünden bir markayı e, karşı böyle bir önyargım olmaması gerekiyor ama elimde değil. <laughs> Evet, bir başka eyeliner'da Revlon'un bu disk uçlu eyeliner'ı var. Bilmiyorum bununla gerçekten <laughs> yapıp başarılı olan var mı? Yani inanın ben denedim. Çok zor. Evet oluyor ama neden böyle hayatı zorlaştıracak bir uçla yapayım?
Evet, şimdi ise sırada Flormar'ın bu dip liner'ı. Bunun ucu böyle bayağı kalınca ama performansı hiç fena değil. Çok siyah. Noktada çok kolay bir şekilde yapılıyor. Diğer bir e, eyeliner'ımız ise bu sefer waterproof, yani su geçirmeyen ve bunu suyla deniyor olacağız. Sizce bu savaşı kazanır mı? <laughs> Su onu ne kadar etkileyecek? Bakalım etkileyecek mi? Şimdi ovuşturmaya başlayacağım. Çünkü böyle belli olmaz.
Ovuşturuyoruz. Evet, gayet güzel. Hiçbir şey yok. Sırada ise Note'un bu eyeliner'ı. Bunun da ucu böyle e, ince aslında ama şöyle bir bakınız. Şimdi sürdüğümde bilmiyorum yani fark edebiliyor musunuz ama bazı yerleri kalın, bazı yerler yani bir anda mürekkep geliyor gibi. Hani kalem sanki bozulmuş bir kalem gibi, gördüğünüz gibi yakın çekimde şöyle. Bunu çok beğenmiyorum açıkçası. Şimdi diğer bir eyeliner'a geçeceğim. Bunlar ise kalem likit eyelinerlar. Bence sürümü çok daha kolay diğerlerinden. Maybelline'le başlıyoruz. Maybelline bu likit liner'ıyla. Ya ben bunu çok seviyorum. Gayet güzel performans gösteriyor. Görüyorsunuz simsiyah. Şimdi biraz ovuşturacağım. Çünkü su geçirmez yazmıyor ama gözümüzü yanlışlıkla ovuşturabiliyoruz. O yüzden ben de bunu ovuşturma testine sokayım dedim. <laughs> Şimdi bakalım nasıl. Hiç bozulma yok. Görüyor musunuz? Hiçbir bozulma yok renginde ve o kadar e, girmeme rağmen, yani o kadar sert bir şekilde bence süper. Maybelline e, bu işi biliyor. Şimdi sıra farmaside. <laughs> Farmasiye bakalım. Evet, gayet siyah, gayet ıslak e, ama yani çok kullanmama rağmen hani bazen görüyorsunuz bazı çizgiler full belli, bazı çizgiler ise belli değil. Ee, sırada ise Beaulis'in bir liner'ı var. Bunu da şöyle deniyorum. Bu da bayağı ıslak ve siyah duruyor. Ee, bunların tabii kurumasını bekledikten sonra oluşturacağım ama buradaki amaç yani e, hani çok kötüyü göstermek değil de bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. <laughs> Yemin ederim. <laughs> Ama e, yani ne kadarlar? yirmi beş T L mi? Yani aldığınız performans çok böyle iyi bir şey bekleyemeyiz. Sıradaki liner'ımız ise N Y X'in bu Epic liner'ı. Gerçekten ismi gibi <laughs> epic, müthiş. E, rengi özellikle yoğunluğu, her şeyi çok güzel. Bakalım bu testten geçecek mi? E, gördüğünüz gibi yani milyon kere de çizgi çizsem hiçbir şekilde e, istikametini bozmuyor. Simsiyah ve çok güzel ama çok kalın tabii ki de eyeliner olarak. E, ufak ufak kullandığınızda ince bir liner da çekebiliyorsunuz gerçi. Bu da testi geçiyor mu? Yani geçtiğini söyleyemem. Çünkü bayağı rengi e, bayağı kötüleşti. Gerçi çok abarttım ovalamayı ama siz de bir bakın.
Bir likit liner'ımız ise kalem şeklinde olan, o da Maybelline'in bu Hyper Easy ismindeki kalem liner'ı. Ben bunu o kadar çok seviyorum, o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Ucu böyle keçe uçlu.
Aa, kapatırken böyle olmuş. Bunların da kötülüğü bu işte. Kapatırken böyle olmuş. Ama inanın bana, aa, dikkatli kapatmak gerekiyor. Acelem vardı o yüzden. Ya bu eyeliner'ı o kadar çok seviyorum ki gerçekten anlatamam. Ee, bir gözümün şu içine yapılan çizgi benim için yapılması çok zor olan bir çizgiydi. Yalan söylemeyeceğim. Ama bu eyeliner'la işler çok kolaylaştı. Ya da ip ince bir eyeliner çekmek istiyorsunuz. Direkt bunu elinize alın. Gerçekten bu kadar eyeliner içinde bana deseler ki hani en ince hangisi, direkt Hyper Easy gösteririm. Ucunu incecik yapabileceğiniz bir eyeliner. Gerçekten on üzerinden on incelik konusunda.
Gördüğünüz gibi bunu da teste sokacağım tabii ki de. Ve ovuşturuyorum. Bakalım geçecek mi? Geçiyor görünüyor. Yakın plan. Ay, yakın çekim plan ne ya? Evet, geçti. Gayet güzel. Yani performans müthiş.
Evet, aralarında en çok sevdiğim hangisi? Galiba aralarında en çok sevdiğim roller liner diyeceğim. Çünkü benim için günlük makyajlarda hep ilk elimin gittiği liner oldu. Bir de bu da değil. Evet, buradaki bütün eyelinerlardan hepsinden çok daha pahalı. Ama hepsinden ömrü de bir o kadar uzun. En çok bu yaşayacak içinde, o kadar eminim ki. Çünkü bu benim ikincisi ve inanın yani her gün kullanmama rağmen o kadar çok kullanabiliyorsunuz ki hiçbir şekilde kurumuyor. Yarı fiyatını verip iki kere kullanıp kuruduğu olan bir sürü eyeliner var. Ama e, tamam, iki katı fiyat ödeyip uzun bir süre kullanmayı tercih ederim. Yani benim e, açıkça kendi fikrim ve bu da testi geçti. Evet, diğer bir likit liner'ım ise Eyeko. Bunu da Sephora'nın hani o kasaya giderken yanları var ya, orada satıyorlar. Ya bunu gerçekten çok beğenerek kullanıyorum. Bu benim küçük boyu. Ama inanın bunun da ömrü çok çok uzun. Ucu böyle keçeli ve kapağını öyle güzel ayarlamışlar ki hani Maybelline'de o sıkıntıyı, Maybelline'in o kalemindeki sıkıntıyı bunda hiçbir şekilde yaşamıyorsunuz. Çünkü ne kadar açıp kapasam da o keçesi, o şeyi, kalemin ucu bozulmuyor. O konuda bu kapağıyla şeyiyle çok güzel. Gerçekten çok kullanışlı. Performans olarak da zaten sınıftan geçti. Yaptığım <laughs> testten kesinlikle geçti. Ee, yani o kadar ovalamama rağmen dümdüz, o sürdüğüm ilk zamanki gibi çıktı yani. Gerçekten bayılarak kullanıyorum. Yani likit linerlar aslında hani böyle kalem liner olarak ayırabiliriz. Bir de böyle kutusundaki linerlar var. Bunlar da kendi aralarında aslında ayrılıyorlar. Çünkü uçları bazıları sivri oluyor, bazıları da böyle top gibi oluyor. O zaman da işte deep liner oluyor eğer ki ucu böyle sivri değil de top gibi ise. O da kirpik uçlarına, kirpiklerin e, o bitiş çizgisine sürmek, bir ince çizgi yapmak için dip linerlar e, bu yüzden varlar. Ama benim için <laughs> Ee, hani bir tane moda vardı. Şu gözün altına bir tane nokta koymak ya da eyeliner'ın kenarına. Ya o modada ben şöyle söyleyeyim, Milk diye bir kalem vardı. Milk diye, hatta eyeliner da diyebiliriz ona. Herkes onu almak istiyordu. Instagram böyle çıldırıyordu. İşte Şeyma Subaşı olsun, birkaç tane blogger da öyle çizgi işte nokta koydu diye herkes Milk'le yapacağını düşünüyordu. Halbuki o noktayı dip liner'larla da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İlla Milk'in o otuz dolar verip e, yurt dışından <laughs> al-, almanıza gerek yok. Çünkü herhangi bir dip liner'da da oluyor. Hem herhangi bir demeyeceğim. Çünkü Flormar'ınkiyle mesela biraz baya baya zor. Ee, ama şöyle söyleyeyim, Pease diye bir marka var. Eminim duymamışsınızdır. Ya da Instagram'da beni takip edenler duymuş olabilir. Çünkü e, Trendyol'da satıyorlar ve denedim. Denemiş bulundum yani. Bunun likit dip liner'ı var. Bunun şöyle söyleyeyim, e, inanın eğer ki nokta kullanacaksanız, e, nokta yapacaksanız gözünüzün altına incecik bir nokta yapmak istiyorsanız ve bulamıyorsanız bu müthiş. Yani incecik ya da kalın, kendin ayarlayabiliyorsun sadece ne kadar baskı verdiğine göre ya da e, işte ürünü böyle sağ sol yapıp fazlalığı atıp ona göre yoğunluğunu bile ayarlayabiliyorsun. Gerçekten hani bu dip liner değil, bence nokta için yazsalarmış daha mantıklı olurmuş. Çünkü inanılmaz güzel nokta yapabiliyorsunuz. Şimdi ise sırada The Balm'ın bu Schwing ismindeki e, liner var. Benim ilk aldığım likit eyeliner. Gerçekten e, şöyle, tabii ki de bu, bu değil yani elimdeki. Sonra kaç tane geçti de inanılmaz derecede çok seviyordum. Likit linerların her zaman bulaştığını düşünüyordum <laughs> sırf bunun yüzünden. Sürdüğümde hep bulaşmıştır göz kapağıma ya da işte e, yani mutlaka ve mutlaka akmıştır. O yüzden çok sevdiğim diyemeyeceğim ama ilk olduğu için böyle duygusal bağ var aramızda. Bilmem anlatabildim mi? Evet. Evet, galiba koleksiyonda olan bütün eyelinerlardan, bütün likit linerlardan bahsetmiş oldum. Umarım sizin için de yararlı olmuştur. Ben konuşurken çok eğlendim. Ee, ve tabii ki de testler de çok eğlenceli oldu. Yani şöyle kısaca e, özetlersek eğer, en sevdiğim Benefit'in Roller Liner'ı, ömrü çok uzun olduğu için. Hemen arkasında ise Maybelline'in Hyper Easy ismindeki eyeliner'ı geliyor. Bu koleksiyondaki favorim ama ömrünün ne kadar uzun olduğunu bilmediğim için emin olamadım. Bir de kapatırken ucu bozuluyor. Kapağı çok sıkı yapmışlar herhalde. Kapatırken ucu da bozuluyor. O yüzden ömrünün çok çok uzun olacağını düşünmüyorum. Ama performansı inanılmaz. Hele ki ince bir eyeliner seçmek istersem. O yüzden onu da top üçe koydum. En sevmediğim, bu grupta en en sevmediğim <laughs> liner ise maalesef Note'un bu liner'ı oldu. Çünkü gerçekten kötü bir liner. Yani. Evet, umarım bu videoyu yararlı olarak bulmuşsunuzdur. Bayağı uğraştım sizler için. Ee, tek tek denemiş olduk. Gidip denemenize gerek yok elinizin arkasında. Çünkü artık bu video var. O yüzden arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmayın. Ve tabii ki de eğer bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Haftanın tam üç günü beraberiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olun. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.